Evet, bugün size Stanley'in şarjlı matkabını anlatacağım. Daha önceden de tanıdığım bir makine ama bana almak yeni nasip oldu. 2 amperlik darbeli 18 voltluk şarjlı bir matkap. Kutuyu öncelikle bir açalım. Takım çantasının şöyle güzel bir görüntüsü var. Gerçekten kaliteli bir çanta. Yani bir iki senedir kullananlar var. Herhangi bir yıpranma görmedim. Bu şekilde. Şimdi öncelikle içinde kullanım kılavuzu, kitapçığı çıkıyor. Türkçe var mı? Evet. Türkçe var. Burada genel makinenin parçaları vesaire tanıtımları var. Kullanım kılavuzu için ek bilgilerin olduğu ve garanti belgesinin olduğu şöyle bir küçük kağıt çıktı. İşte ne kadar garanti süresi varmış. Uluslararası şeylere göre vidalama makinenin 7 yılmış. Yani öyle diyor ama normalde 2 yıl garantili bir ürün. Burada da servis, yetkili servisleri gösteren bir kağıt çıktı. Şunları bir kenara koyalım. Evet, bakalım dolu mu? Evet, şarjı var. Şimdi makinenin genel özelliklerine baktığımız zaman iki tane hız ayarı var. Yani iki kademeli. Şurada gördüğünüz eğer biri gösteriyorsa bir nolu hızda. Şunu ileri aldığımızda 2 numaraya geçiş yapıyor. Sesinden çok belki anlayamayabilirsiniz ama bu birinci hız. Bu da ikinci hız. Birinci hız 0 ila 1400 devir arası. İkinci vitesi aldığımız zaman 0 ila 1600 devir arasında hız farkı var. Ya onu tabii tetikle artık yaptığınız işe göre siz ayarlayabiliyorsunuz. Madreninde 22 tane tork ayarı var. En sonda da yani şöyle söyleyeyim size. Şu 22 tane. Hatta şöyle 22 tanenin içinde de yarım şeyler de var. Torklar da var. Mesela şöyle söyleyeyim. Şu 8. 8'in arası pardon yanlış söyledim. Diğer matkapla karıştırdım. Özür dilerim. 8, 9, 10 normal şekilde gidiyor zaten. En sonda da yani şu 22 tane kademeyi bitirdikten sonra şu şekilde biraz daha sağlam geçiş oluyor oraya. Burası darbeli delme özelliği. Daha önce kullanıcılarda gördüm ama bu makinede henüz daha denemedim. Tork ayarları bu şekilde. Ondan sonra şurada şu gördüğünüz yerden şarjını görebiliyoruz pilin. Mesela buna basıyoruz. Dolu mu değil mi? Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle yeşil yanıyor. Dolu olduğunu gösteriyor. Şuradan bastığımız anda şu tetiğe ileri doğru çıkıyor.
Geriye ittirdiğimizde oturuyor. Genel olarak ele oturuşu makinenin çok güzel. Yakışıklılığına zaten hiçbir şey demeyeceğim. Çok güzel renkleri var. Kalite olarak yani 2-3 senedir kullananlar var. Profesyonele yakın kullananlar var. Herhangi bir sorun yaşayan duymadım. Gövdesinde genel olarak anlatacağım ne var? Mesela içinden ne çıkmış? Bir tane bit ucu. Clips. Önce onlara bir değinelim. Bu arada burada mıknatıs koymuş. Çok güzel bir özellik. Şöyle bit uçlarınızı, şimdi benim kendimin olan da şöyle takalım. Üstünde bırakabiliyorsunuz. Yani iş yaparken düşmüyor. Yani rahat ulaşım sağlayabiliyorsunuz ona. Klipsi de geliyorsunuz. Şurada zaten yeri var. Şuraya vidalıyorsunuz. Böyle şuradan tutturarak oraya vidalayabiliyorsunuz. İçinden çıkan ürünler bu şekilde. Şarj cihazı, onu da göstereyim. Şarj cihazı oldukça kaliteli, güzel bir cihaz. Yedek pili aynı şekilde 2 amper 18 volt. Bu arada ürün altındaki etiketlere, yani şarj bataryanın altındaki yazıya dikkat edin şuradaki. Yani pilin üretim tarihi de önemli. Mesela bu 2020 yılı, yani Şubat ayı 2020 yazıyor zaten altında, 2020 02 diyor. Şimdi eğer bunun zamanı geçtiyse pillerin de biliyorsunuz bir ömrü var. Kullanmasanız da bataryaların yani belli bir noktada ömrü gidiyor veya kuruyabiliyor. Yani o noktada önemli. Ben daha ürünü yeni aldım. 2020 yılındayız ve 2020 yılında üretilmiş bir cihaz olduğunu, yani bataryanın oradan anlayabiliyoruz. Buna dikkat edelim. Onu söylemek istedim. Bu hızla alakalı bahsettim. Güç olarak da söyleyeyim. Tork olarak maksimum 51.4 Nm ürettiği yazıyor kitapçığında. Gerçekten de çok güçlü bir ürün. Onu biliyorum. Yani 10'luk 12'lik vidaları çok rahat bir şekilde ahşaba şey yapabiliyoruz yani. Yeterince zorlasanız da hiçbir şey olmuyor. Ahşap delme kapasitesi 38 mm, çelik 13, beton da 13 mm olarak yazıyor kitapçığında. Ahşapta en fazla 20 mm delindiğini gördüm. Yani çelikte 8-9 mm. Yani çok o konularda daha denemeler yapmadım. Şarj süresi yaklaşık 60 dakika. Yani kitapçığında da öyle yazıyor. 60 ila 120 diyor. 60-70 dakika arasında şarj oluyor. LED aydınlatması var. Şeyde görünüyor mu bilmiyorum. Biraz ortam aydınlık. Evet, şuradan. LED aydınlatması güzel bir şey. Onun haricinde maksimum mandren kapasitesi 13 mm. Yani 13 mm çapında bir şey ancak takabiliyorsunuz. Şimdi ahşap üzerinde en azından delme deneyelim. Bir bakalım ne seviyede şey yapıyor. Sizlere de göstermiş olalım. Mesela öncelikle 3.5-50 vida deneyelim.
3,5 50 vida deneyelim şuradan. Şurada gerek yok. Yani göndersem dibine kadar şeyi yapacak. Bir daha ağaçtan sökemeyeceğiz. Evet, şimdi 6 santimlik vidalardan deneyelim. Çok ciddi bir şekilde bastırıyorum. Uç kaçırdı yani, o daha devam edecek. Yani ona rağmen devam ediyor. Evet, 6 santimlik geniş çaplı olan vidalardan deneyelim. 5 milimlik sanırım bu. Evet, uç kaçırıyor. Başka bir uç kullansak daha iyi tutar herhalde onu. Bakalım. Evet, şimdi 10 milimlik, yani 10 santimlik en uzun vidamızı kullanıyorum. Bakalım bunda ne yapacak? İki tane ahşabı da birbirine geçirmesi lazım. Bu arada budaklı bölgeye de getirmişiz. Yine de iyi delmiş. Görüyorsunuz. Göndersem daha ağaç dibe kadar gidecek. Yani ağacın dibine kadar. Oldukça güçlü bir makine. Bu arada şarjı ne kadar dolu onu da bilmiyorum. Yani kutudan çıkmış hali bu. 14. kademede bu şekilde deldi. Herhangi bir tork şeye geçmeden. Bakalım mesela kaçta geçiyor onu da denemiş olalım. 8'de ne yapacak? Tekrar 10'luk takalım. Evet, 8 bu kadar yapabiliyor. Yani 8. kademedeki tork ayarında bile 10'luk bir vidayı çok rahat bir şekilde buraya takabiliyor. Onun haricinde başka dönüş olarak sizlere bilmiyorum ne kadar anlaşılıyor ama dönüşünde herhangi bir, yani kaliteli, zaten kaliteli bir marka. Yani birçok üründe de ben denerim bu olayı. Salgı yani görünmeyecek kadar az var diyebilirim. Tabii şu bizim uç da biraz salgılı dönüyor. Matkap taksak daha iyi olur sanki. Şöyle bir matkap takalım. Çok az. Tabii ki her matkapta da aynı şekilde var bu. Yani ben de Bosch'un kullandığım matkaplarında da var. Dewalt'ta da var. Ama kabul edilebilir seviyede gayet başarılı. Yakın zamanda bununla alakalı bir beton delme işlemi de yapacağım. Ahşap üzerinde bir deneyelim isterseniz. Yani ses farkı veya hareket farkı var mı? Mesela şimdi bu normal vitesi.
Şimdi darbeliği alalım bakalım. Bir fark edecek mi? Sesi duyuyorsunuz. Yani gerçekten darbe işlemi var. Bakın. Normal uç. Darbeliğe geçiyoruz. Şuradan yapalım. Gerçekten çok sağlam bir titreşim veriyor. Ben daha önce delenler gördüm. Bununla alakalı delme işlemi yapan. Yeterli düzeyde. Zaten profesyonel bir matkap. Yani sadece şey kullanımı için değil. Yani ev kullanımı için diye açıklama yapanlar var ama profesyonel diye özellikle kendisi de ürünü belirtiyor. Yani profesyonel diye belirtmesi normal. Gerçekten profesyonel. Bunların bir de kömürsüz modelleri var. Onlar Stanley'in en üst modelleri. Yani ama fiyat farkı olarak bayağı bir fark var. Tavsiye eder misiniz derseniz tabii ki tavsiye ederim. Daha uzun ömürlü olur. Motorun arıza yapma olasılığı daha düşük. Bakım derdi pek yok. Ama ben çok yani ucuz seviyeli ürünlerde bile, yani orta karar bir ürünlerde, yani 4-5 sene kullandığım ürünlerde biliyorum. Yani bunda çok daha başarılı olacağını düşünüyorum ki ben bunu profesyonele yakın kullanabilecek bir insanım. Bakalım zamanla göreceğiz. İlerleyen videolarda artık bir sorun çıkarsak sizlere bahsedeceğim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Güzel ürün, tavsiye ederim. Kampanyalı bulduğunuzda kaçırmayın derim.